Filistin için yeni bir gelecek. Filistin bugün bir kez daha yüzünü Türk kardeşlerine dönmüş, umutla yaralarının sarılmasını bekliyor. Osmanlı eliyle yüzyıllar boyu barış ve esenliğin hakim olduğu bu coğrafyada Türkiye, yeniden umudun adı oluyor. TİKA aracılığıyla Türkiye Filistin'de her yıl bir okul açıyor. Sultan beşinci Mehmet Reşat tarafından bin dokuz yüz on bir yılında yaptırılan ve TİKA tarafından yenilenen Nablus Reşadiye Kız Okulu, Filistin'i bir anne şefkatiyle inşa edecek kızların hayallerini gerçek kılıyor.